Bu akşam mı gidiyorsunuz kızı istemeye?
Ha. Tekinoğlu Ali'si köşke çıkacak bugün.
Siz de gidiyor musunuz Simay'la?
Ben gidiyorum.
Nasıl oldu Simay'ın işler rahatladı mı biraz?
Ne bileyim oğlum ben.
Hayır mesaiye falan kalacak diyordum.
Yok o, önümüzdeki hafta herhalde.
Sen hiç gittin mi ya onun iş yerine?
Hayır. Niye sordun?
Merak ettim hani nasıl bir yer, iş yeri falan diye.
Ne bileyim oğlum ben işte hukuk şirketi daha ne olacak?
Kim ölmüş lan? İsmail abi hayırdır kim ölmüş ya?
Ya Hüseyin abinin eniştesi.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Ne haber James? Hüseyin abinin eniştesiymiş. Hüseyin abinin eniştesi ölmüş.
Kim? Kim?
Eniştesiymiş Hüseyin abinin ya.
Ablasının kocası.
Çok mu hastaymış?
İki gün önce beyin kanaması geçirmiş. Birdenbire hastaneye kaldırmışlar. Hüseyin amca da gitmiş Ankara'ya. Zeynep de bizde kaldı falan.
Ha, burada değil yani. Ankara'da cenaze.
Hmm. Sabaha karşı telefon geldi sizlere ömür diye. Zeynep de apar topar gitti. Zeynep bir süre orada kalır herhalde.
E tabii.
Bırakamazlar halayı şimdi.
Tabii canım bırakılır mı? Hala bu. Ş- şey yarısı yani sonuçta.
Ya içeride konuşun ya dışarıda, soğutmayın içeriği.
Hadi gir içeri gir. Eyvallah.
Görüşürüz James.
Görüşürüz.